Böyle bir sevmek görülmemiştir. Hangi kadınla oturup şu hayattan dem vursak, 10 dakika sonra gözlerinde yaş. Bir pişmanlık ki esir almış umutları. Dünyaya eğer tekrar gelseydiniz yine eşinizle mi evlenirdiniz diye sorsak, %95 hayır diyor. Bu cevapta bir ömrün aldanışı, bu cevapta beylerin olmamışı var. Kadınların uzaklarda takılıp kalmışsa bakışları, sevmek olmuşsa en büyük hataları, en sevdiği şarkılarda yarım bırakılmışsa umutları, beylerin bir yalana inanışı var. Her biri bir zulümden arda kalmış, ne kadar kalabildiyse artık. Bedendeki yaraları iyileştirir zaman. Peki, peki ya gönüldekiler? Bakın, onlar kabuk bağlamış. Ben ona hiç el kaldırmadım, hiçbir şeyini eksik etmedim, ben başka erkekler gibi olmadım. Ne demek? Bazıları, bazıları sevmeyi çok yanlış anlamış. Hani kadınların özgür ruhları, hani kahkahaları, dans ederken en sevdiği şarkılarda beline sımsıkı sarılan kollar, hani elleri, sevgiyle sıkılan kırılırcasına parmakları, hani ne olursa olsun canın sağ olsun anlayışları, saçların şefkatle okşanışları, kır çiçekleriyle gönül anılışları. Sen başıma gelen en güzel şeysin, bense dünyanın en şanslı adamıyım mısraları. Hani tek tanem, hani bir tanem diyen bu dünyanın şair adamları. Hayallerimizi para, mal, mülk, ego kurşunuyla vurdunuz. Bıraksanız hiç durmadan akacak, huzura boyayacaktık şu kısacık hayatı. Önümüze taştan duvarlar koydunuz. Sevdik olmadı. Vazgeçtik olmadı. Ne yapsak kusur buldunuz. Sevmedikçe değer verdiniz. Sevdikçe başka biri oldunuz. Kadınların ben sussam da sen anla deyişleri var, duydun mu? Kadınların yarım kalmış düşleri var. Sen o düşlere bir kez gerçek oldun mu? Mutluysa gülme dedin. Hem vurdun hem de ölme dedin. Güzelse olma dedin. Kırgınsa bir daha yapma dedin. Hassassa başıma kalkma dedin. Söyleyin, anlamadık. Bu nasıl serzeniştir? Bu nasıl bir seviştir? Böyle bir sevmek, böyle bir sevmek görülmemiştir. Görülmemiştir. Gönül Altun.